Yağmurlu bir geceydi. Düş diyarlarının henüz hiç gidilmemiş topraklarında yaşayan oba halkı derin bir uykudaydı. Karanlıklardan bir isimsiz çıka geldi ve özü çalınmış bahar tohumlarını geceye üfledi. Kötücül tohumlar gecenin ıssızlığında oba topraklarına yayılmaya başladı. Sonra isimsiz olan tohumların yeşereceği zamana kadar karanlığına geri döndü. Günlerden çiçek döngüsüydü. Oba halkı heyecanla yeni güne uyandı. Oba Hatun neşeyle çadırından çıktı. Her şeyden habersiz, oh ne güzel bir gün diye mırıldandı. Oysa kötücül tohumlar fidan vermeye başlamıştı ve inanılmaz bir hızla büyüyorlardı. Topraklarında gezintiye çıkan Oba Hatun çiçekleri görünce gözlerine inanamadı. Ne kadar tuhaf çiçekler diye mırıldandı. Çiçekler açmaya başladıkça içlerinden kötülük çağrıcılar çıkmaya başladı. Çağrıcılar inanılmaz bir tiz ses çıkarıyordu. Oba halkının göz bebeği ışıklı kelebekler o kadar rahatsız olmaya başlamışlardı ki çok sevdikleri oba halkını ve yuvalarını terk etmek zorunda kaldılar. Işıklı kelebeklerin gidişine çok üzülen Oba Hatun köyü toplayıp olup biten hakkında konuşmak istedi. Sevgili kardeşlerim, tüm obamızı bilinmeyen bir çiçek türü kuşattı. Bu arada çağrıcıların çıkardığı tiz ses yeraltı canavarlarını uyandırdı ve hepsi obaya üşüşmeye başladı.
Aranızda bu çiçekler hakkında bilgisi olan var mı? Tam bu esnada isimsizin gölgesi düştü obaya. Neler oluyor burada? Dehşete kapılan oba halkı donup kalmıştı. Ve ismi olmayan büyük bir kıyım başlattı. Kaçabilenler kaçtı, savaşabilenler savaştı. Daha gün batmadan Oba Hatun ve kardeşleri esir alınmış ve oba tarumar edilmişti. Yağmurlu bir geceydi. Kahramanımız penceresinden kasvetli şehrini ve yağmuru seyrediyordu. Düş diyarlarının telepati aynasından Oba Hatun'un yardım yakarışları yankılanmaya başladı. Kuşdağı Karga Gözü mağarasında bayat balık kapısı ardında tutsak edildik. Lütfen bize yardım edin. Lütfen bize yardım edin. Bu yakarışı duyan Adı Uzun hemen harekete geçti. Adı Uzun obaya vardığında hüzünlü bir ıssızlıkla karşılaştı. Köy terk edilmiş ve bir iz bile sorabilecek hiç kimsecikler kalmamıştı. Ama şans bu ya, oba koruyucularının götürgeçlerinden biri hala sapasağlamdı. Aa, bir götürgeç. Adı Uzun tüm gücüyle zıplayıp götürgecin üzerine atladı. Elbette onu sinsice izleyen çağrıcıdan habersiz karga gözü mağaralarını bulmak üzere yola koyuldu. Az gitti, uz gitti, dere tepe düz gitti. Issız çölleri geçti. Tek bir can, tek bir nefes sesi bile yoktu. Neredeyse gün batmak üzereydi. Tam ümitsizliğe düşecekken kuş dağı karşısına çıkıverdi. Adı Uzun, karga gözü mağaraları da buralarda bir yerde olmalı diye aranmaya başladı.
Oysa isimsiz çağrıcının bir yabancı geliyor sinyalini çoktan almış ve mağara girişine bir geçit balığı yerleştirmişti. İşte buldum, Karga Gözü mağarası. Canavar balığı gören adı uzun korkusuzca götürgecini mağaraya doğru sürdü. Geçit balığı bir hamlede adı uzunu yutuverdi. Oysa canavar balık kaybolmuşların diyarına açılan bir kapıydı sadece. Artık burada zaman yoktu. Ne gece ne gündüz vardı. Uyumsuz renklerden oluşan yoksunluk diyarlarından geçti. Ve sonunda bayat balık kapısına vardı. Kimse yok mu?
İçeri gel zavallı çocuk, gel içeri, gel içeri gel. Ne istiyorsun?
Oba Hatun ve halkını.
Ha ha! Ha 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 ha!
Adın ne senin?
Benim bir ismim yok. Ha ha!
Diye haykırdı isimsiz. Göster yüzünü. Ani bir hamleyle adı uzun isimsizin arkasına dolanıp örtüsünü çekiverdi. Ve isimsizin üstünden iktidar örtüsü düştü. O koskoca heybetin altından küçücük ve kör bir kaybolmuş çıktı. Adı uzun dayanamayıp gülmeye başladı. Bundan böyle senin adın Çıplak Nandi olsun. Çıplak Nandi, Çıplak Nandi, Çıplak Nandi. Adı uzun bir isimsize isim vererek aslında bir kaybolmuşu bulmuş ve onu acılarından özgür bırakmıştı. Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. İşte dostlarım. Artık özgürsünüz.
Oba Hatun'un dönüşüyle hayatta kalanlar ve hatta ışık kelebekler de köye döndü. Hayat devam ediyordu ve onlar da yaşamaya devam edeceklerdi. Çıplak Nandi yoksulluk diyarından çıktı. Peki nasıl bir yol izleyecekti? Belki bir gün yine karşılaşır ve anlatırız.